Herkese merhaba arkadaşlar. Biz bugün altınımızı tamamen sıfır olana kadar harcamayı düşünüyoruz.
Bugün ama tam sıfır olmayabilir.
Şimdi ilk önce hayvanlarımız için alacağım. Çünkü onlar bizim bir dostumuz. Hemen gidiyorum.
Paralardan da alabilirsin.
Evet, gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum.
İlk paralardan başla bence.
Evet, paralardan yavaş yavaş başlayacağım.
Paramızı biriktirdik birazcık.
Birazcık birazcık. Şimdi arkadaşlar en ucuzuyla başlıyorum. En ucuz buradan başladığı için ben ilk önce
Mama kabını aldı.
devam ediyorum. Burada da su kabı var. Su kabını da aldım.
Bir yatak alsana.
Tamam, yatak alıyorum.
Yetmiyor.
Yetmiyormuş. Neyse.
Altınla mı alacağız?
Bir düşünelim. Şimdi ne alabiliriz? Bir bakalım mı?
Ya bunlardan aldın.
Mesela
Hepsine yetiyor. Bunların ikisini de aldım. Arkadaşlar buradan da aldın. Arkadaşlar bizim yatak ve duş kaldı. Ee, şöyle gideyim. Bakın ee, şu yüz altmış liraya satılıyor. Bakın bizim çok az, gördünüz mü?
bence yüz altmışa biriktiririz. Şimdi başka şeylere bakalım. Bu arada kendimize de harcayacağım için birazcık yavaş davranmak istiyorum.
Mesela şimdi
İlk önce para biriktireceğim. Belki videoyu durdururum bir yerde uzun olmasın diye. Şimdi yatağı almak için para biriktireceğim. Ve evimizi pet shop yapacağım. Bir odasını pet shop yapacağım. Giren istediği gibi istediği şeyi yapabilir orada. İstediği şeyi yapabilir yani. Yani pet shop'a girmek yerine bulduğu bir eve girerse yani iyi yapmış olabilir. Ben şimdi gidiyorum. Bu arada arkadaşlar biz e, ad değiştirmek için otuz altınımızı verdik. Bu yüzden ad değiştirebiliyoruz. Ad değiştirme hakkı geldi. Bilmiyorum yani, öylesine verdik ya. otuz altın verdik.
al, elimizdeydi ya. Yetmiyor sanıyorduk.
Birden gitti.
Ben çok korktum. Çok kötü oldu.
Neyse ama iyi yani.
Bu da iyi.
otuz altınımız gitti ama neyse.
otuzla hiçbir şey alınmıyordu zaten.
Ama şu ankiyle bugünü biriktirirsek belki çok şey alabilirdik yani. O bitmiş, pardon. Arkadaşlar hızlıca gidiyorum. Hemen yatağa tıklayacağım. Hiç beklemeden tıklayacağım. Bu arada arkadaşlar cidden evimizi pet shop yapmayı düşünüyorum. Ve kendimi bile pet shop'a çevireceğim.
Evet, şaka yok.
Şaka yok.
Kendimize bir kedi, köpek ya da herhangi bir şey yapmayı düşünüyoruz. Ya da fil.
Hemen gidip alıyorum.
dokuz yüz oldu.
Hemen gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum.
Hemen hemen hemen. Tek kalan yatakla duştu değil mi? Yatağı aldık, duşa kaldık. bin liraya satılıyor.
Ama ben bir sürü alacağım. Evimize böyle dimdik dizeceğim için hepsini aldım diye şey yapacağım. Yani aldığımı bir daha alacağım. Şimdi gidip yatağı alıyorum. Bunu mu alsak? Bence aldım.
Hadi aldım. Ya şimdi duşa yetmiyor.
Kendimize de harcayacağımız için altınımızla.
Hadi biz bir altınımızı kendimize harcayalım, sonra yine biriktiririz hayvanlara. Hadi bakalım. Kendimizi pet shop yapma operasyonu. İlk üstten başlıyorum. Miray kedi ya da köpek olacağız büyük ihtimalle.
Bence
Şu lira harcayabiliriz. Öyle bir şey de var yani mesela.
evet, lira da harcayabiliriz. Sadece hayvan olmamız en önemlisi. Ben bunu alacağım ama ilk önce para biriktirmem lazım. Bu aklımda. Alta gidiyorum.
Onu bari giy de kombine anlasınlar arkadaşlar, değil mi? Giyelim arkadaşlar. Şunu alacağız. Biz büyük ihtimalle köpek olacağız.
Hmm, altımıza bakıyorum.
Bak şu da olabilir de yani.
Bu da olabilir. Bu da olabilir.
Arkadaşlar şimdi altımızı
Evet işte. Ama bu da uyumuyor ki.
sanırım arkadaşlar biz bunu alacağız.
Bunu da alabiliriz.
Hadi bunu alalım.
Tamam. Şimdi ayakkabımıza.
Ayakkabıyı ben düşündüm senin için.
Arkadaşlar bu arada biz giyinip gelelim. Arkadaşlar şimdi biz bir kombinimizi bir kurduk. Ama hala emin değiliz. Yani belki sadece ben değilim. Yani biliyorum. Çok basit bir şey. yirmi yedi altın. Acayip basit bir şey. Biliyorum. Çok iyi biliyorum ama yani.
Hadi arkadaşlar artık harcamanın zamanı geldi mi? Ya böyle durarak bir şey kazanmayacağız ki.
Alıyorum ya.
Vakit kaybedeceğiz sadece.
Alıyorum ya.
Hadi tamam.
İlk önce kulaklıktan başlayacağım. Ben bunu alacağım.
Hadi ben de.
Bir bırakalım, bir diğerlerine de bakacağım.
Evet.
Bence alalım.
Hayır. Hayır. Şaka yapıyorsun. yirmi iki altınımız kalır. Buradan ne alalım? Biraz kediye benzer bir gözlük. Ha şu.
Güneş budur, tamam, bunu alırız.
Bir de paramızın yeteceklerine de gidelim biraz. Arkadaşlar. Kedicik.
Ben köpeği alırım.
Hadi köpek. Ay, kaç altın tuttu? on beş. Tamam iyi.
İyi, idare eder.
Yetiyor diyor sonuçta değil mi?
Bence almayalım. En iyisi.
Bunu yerine üç yüz alırım, daha iyidir.
Ben de. Ama şu an paramız yetiyor.
Yetiyor. Al.
Aldık.
Önemli olan üstle altı. Biz ne yaptık?
O zaman biz eldiveni almayacağız çünkü üstle alt alacağız. Şimdi bakıyorum bakıyorum çok heyecanlandım.
Biraz biriktirelim mi?
Altımızı almayacağım. Alt,
Ya bence biraz biriktir. Bu daha iyi değil mi?
altımıza şu anlık. Bu ne güneş ya. Altımıza şu anlık bunu giyip üst alacağım.
Sonra yine biriktirip bir şeyler daha çaktırırız.
Bence biz bunu alırız da yani.
Hadi ben bence bir biriktireyim arkadaşlar.
Evet biz bir biriktirip gelelim, birazcık da düşünelim. Ya bütün altınımız şuna değer mi ya? Neyse ben kapayacağım. Biz düşüneceğiz. Şu anlık bu kadar tutuyor. Yani güneşin bu kadar biriktirmesi gerekiyor. Bilmiyorum. Hadi bakalım. Bay bay.
Arkadaşlar ben yapabildiğim kadar yaptım. beş yüzlü yaptım paramızı. Ben bir daha bir pizzacı oynayıp geleyim.
Okumaya geçmedim.
Arkadaşlar şimdi ben biraz biriktirdim. Harcayacağım arkadaşlar sizlerle paramı. Düşündüğüm üstü alacağım, altını biliyorum arkadaşlar. Ben düşünmüştüm. Bu.
Yetmiyor ki.
Yetiyor. Hmm, yetmiyormuş. Arkadaşlar şimdi bir bakalım. Çanta bunu alıyoruz. Değil mi?
Hı hı.
Ay arkadaşlar. Bir de kulaklık. Hiç uyumadı ki.
<laughs> İki altınımız kaldı.
Almayacağım. Hı hı. Pardon, şarkı geliyor olabilir.
Hı hı.
Hadi bir aç.
Bence bu iyi.
Hı hı. Arkadaşlar. Ne? Sen bana şaka mı yapıyorsun? Rüyada değilim değil mi? O da düşünme ayakkabı bu da.
Sonra bunu alacağım.
Hmm.
Ya beş altın olmaz ya.
Arkadaşlar ben düşündüm ki.
Hala on iki altımız var ya. Yine var.
Ne diyor?
Bu oldu.
Ee.
Arkadaşlar
Sıfır altın.
ama harcamak zorundaydık. İlla harcayacaktık. Ne? yirmi yedi altın değil mi bu? Arkadaşlar biz kombinimizi bozmuşuz. Pardon, ben bir daha yapayım. Var yalan oldu bu. Arkadaşlarım ya. Siz bana şaka mı yapıyorsunuz? Sonra da bir şeye para biriktireceğim de arkadaşlar. Ya inanmıyorum. Bu arada köpeğimizi toplattık. Biz aynı köpeğimiz gibiyiz. <laughs>
En azından köpek olduk yani.
Bu da iyi. Bu arada köpek eşyalarını, kedi eşyalarını koyalım.
Evet, hadi gelin. Arkadaşlar biz gidip geliyoruz.
Evet.
Arkadaşlar biz geldik.
Gitti bütün altın gitti. En azından bir iki kalır diye düşünüyordum.
Ben de.
Hani pet shop yapacaktın?
Aa doğru ya. O zaman şöyle, benim aklıma şu geldi. Sizin gelmemiş olabilir.
Ha, şunların üstüne mi koyacağım?
Yok yok, onların üstüne değil.
Ne yapacağım?
Raf gibi bir şey yapacağım.
Oo.
İlk önce nasıl yapabiliriz? Bence bunlar yapabiliriz.
Aynen.
Bunu ilk önce yukarıya koyayım.
Bütün şeyimiz.
Ama ben şu an çok mutluyum.
Ben de. Güzel olduk. Ben yirmi.
Yani üzgün olsaydık iyi mi olacaktı? Ne sus bir. Pardon. Geri bilete gideceğim. Burada ben bir şey şeyimi de harcayacağım. Biletimi de.
Şu an yüz kırk büyük ihtimalle.
Arkadaşlar şimdi elli liram kaldı mı? Bilmiyorum, bakacağız. <laughs> Evet arkadaşlar varmış elli liram. Pardon, arkadan ses geliyorsa çık, özür dilerim, çık.
Arkadaşlar biri ben sana aşık oldum niye izin vermedin dedi. Ben filme bakmaya gittim.
Neyse arkadaşlar bırakın güneşi.
Evet. Ya arkadaşlar hadi koyalım artık.
Şimdi koyacağım.
Hadi.
Vakiti geldi.
Ben niye oraya gidiyorum ya?
İlk önce bundan başlayacağım.
Hadi arkadaşlar.
Neden olmuyor?
Çekeceğim.
Neden bu kadar yakın değil? Tuşlar gidebilir arabayı.
Beren ne yapmışsın be sen?
Sus be.
Hı. Ya sen bana nasıl sus diyorsun Beren ya?
Kötü mü?
Koydum. Şimdi şunun üstüne de bunu koyacağım. Dağılacağız bu arada. Bir bakayım nasıl olmuş.
Ya aldın ya bir tane de. Bu ikisini mi aldın deli?
Pardon. Ben her şeyi unutmuşum. Altınımız cidden sıfır mı ya? Hiç alışmadım ki sıfır altına. Ama yine biriktireceğiz. Duş almadık. Hmm. Evet bunlar var. Şimdilik bakalım. Şimdi çabucak gidiyorum. Hızlıca. Şunlanayım çünkü fazla baktım, fah zamanımız yok.
Ben niye şu an robota giriyorsun?
Ee, şey biriktireceğim.
Biliyorum da bırak ya.
Bana ne kardeşim, bir tanecik pek parayla oynarsın.
Ama yetiyor.
Evet hemen gidip alıyorum o zaman. Bakalım. Ne alsam? Bence ben poster alayım. Evet bunu alıyorum. Aldım. Aldık.
Aldık. Aldık aldık.
Aldık aldık.
Aldık arkadaşlar.
Hızlıca gidiyorum gidiyorum.
Aldık dostlar.
Hızlıca gidiyorum. Arkadaşlar ben gideyim. Arkadaşlar geldim, hadi gidelim. Biraz sonra videoyu bitiririm çünkü merak ettim, izleyeceğim bu videoyu da. Ben ha dur bilete gideceğim ya. Ben bunu sanırım raf yapacağım. Da.
Niye?
Ne yapacağım ben bununla?
Posteri asacaksın, ne yapacaksın?
Ha doğru.
Biraz hayvan yerine benzesin Beren.
Koyduk arkadaşlar. Ben videoyu bitirmek zorundayım arkadaşlar. Çünkü herhangi gibi bir işlerimiz çıkıyor. Ve artık yani sesler de yükseliyor. Ben hepinizi çok seviyorum. Aynı şekilde P K oynayanların hayvanını da çok seviyorum. Burada bu neden bu kadar yüksekti?
Ben ne fark ettim de.
Ben bunu düzelteyim ve sizinle de konuşayım.
Hala yüksek şu anda.
Hı hı, fark ettim. Tamam. Arkadaşlar benim bir, bu videoyu bitirmem gerekiyor. Hepinizi çok seviyorum.
Ben de arkadaşlar inşallah güzel günler geçirirsiniz. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar.
<clears throat> Hepinize bay bay.